Mobil Uygulama Videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün sizlere yine bir uygulamanın kullanımından bahsedeceğiz. Ekibim ve ben sizler için faydalı olabilecek bütün mobil uygulamaları kanalımızda çekiyoruz. Bildirim zilini açabilirseniz çok mutlu oluruz. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fibabanka mobil uygulamasında kartların menüsünü inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Videoya başlamadan önce arkadaşlar, eğer bu videoyu cep telefonlarınızdan izliyorsanız tam ekran almanızda fayda var. Haydi videomuza geçelim. Öncelikle işlemler menüsüne giriş yapıyorum. Son sırada kartlar menüsü yer alıyor. Burada bana ait banka kartların menüsü, banka kartı başvurusu, kredi kartları, kredi kartı ödeme, başka kredi kartı ödeme, nakit avans, kart şifre işlemleri ve kartım nerede seçeneği yer alıyor. Burada ilk başta banka kartları menüsünden başlayalım. Burada gördüğünüz gibi bana ait fiziksel kartlar ve dijital kartları görüntüleyebiliyorum. Şu anda mevcut fiziksel bir kartım olmadığı için başvurusunu birazdan beraber yapacağız. Dijital kartlar menüsüne baktığımız zaman burada sanal ortamda kullanabileceğim dijital hazır kartımı görüntülüyorum. Hızlı dijital kart menüsüne giriş yaptığımızda kart numarası, son kullanma tarihi, CVC, güvenlik kodu, kart tipinin ne olduğu ve bağlı olduğu hesabı görüntülüyorum. Buradan değiştir seçeneğinden bağlı olduğu vadesi TL hesabımı değiştirebilirim. Kullanılabilir bakiyesini ve mevcut bakiyesini görüntüleyebiliyorum. İşlem hareketlerinden ve işlem limitlerini buradan güncelleyebiliyorum arkadaşlar. Kart ayarlarından da yine kartımın internet alışverişine açık olup olmadığını, telefon mail order alışverişine açık olup olmadığını ve yurt dışı işlemlerini açıp kapatabileceğim sekmeler yer alıyor. Kartı geçici olarak kapat diyebilirim veya şifre değiştir seçeneğinden kartımın şifresini değiştirebilirim. Çalıntı bildir seçeneğinden de herhangi bir durumda kartımızın kayıp çalıntı durumunda buradan çalıntısını bildirebiliriz. MasterPass'e de yine aynı seçenekten MasterPass ödemelerini için kullanabileceğimiz seçeneği kaydedebiliriz arkadaşlar. Evet, fiziksel kartlara giriş yaptığımızda burada da Fibabanka'nın hızlı kart seçeneğini görüyorum. Burada gördüğünüz gibi hemen başvuru seçeneğinden giriş yapıyoruz. Evet, bağlanacak ana hesabımızı seçmemiz gerekiyor burada. Yani bize ait vadesiz TL hesaplarından birini tercih etmemiz gerekiyor. Ardından internet alışverişine açık olup olmadığını seçebiliriz. Veya MasterPass'e kayıtlı olup olmadığını yine buradan kaydedebiliriz arkadaşlar. Teslimat adresimiz göründüğü gibi karşımıza çıkıyor. Alternatif adres ekleyebiliriz. Örneğin iş adresimize gelmesini isteyebiliriz. Sözleşmeleri onayladıktan sonra devam diyoruz. Ve bu sayede kart başvurusunda bulunabiliyoruz arkadaşlar.
Evet, banka kartı başvurusu yine aynı şekilde bu menü üzerinden gerçekleşebiliyor. Kredi kartları menüsüne baktığımız zaman da burada bize ait bütün kredi kartlarını görüntüleyebiliriz. Mevcut bir kredi kartım olmadığı için kredi kartı başvurusunda nasıl yapılacağını hemen gösterelim. Gördüğünüz gibi kredi kartı süreçlerimizi iyileştirmeye devam ediyoruz. Bunun için mobil ve internet bankacılığında ileride yapabileceğimizi söylüyor. Fiziksel banka temasında bulunarak, yani şubeye giderek kredi kartı başvurusunda bulunabileceğimizi söylüyor. Kredi kartı ödeme seçeneğinden de yine buradan bize ait kredi kartlarını görüntüleyebilir. Mevcut borcunun tamamını, asgarisini veya bizim belirlediğimiz tutarda hesaplarımızdan ödeme gerçekleştirebiliriz arkadaşlar. Başka kredi kartının ödeme seçeneklerinde de kredi kartı bilgileri menüsüne burada kartın ön yüzünde bulunan 16 haneli rakamları buraya giriyoruz. Ardından devam ediyoruz ve bu sayede o kredi kartının mevcut borcunu istediğimiz tutarda ödeyebiliyoruz arkadaşlar. Nakit avans işlemlerine bakalım. Nakit avansta yine aynı şekilde bize ait kredi kartlarından acil nakit ihtiyacımız olduğu zaman ve banka hesaplarımızda para bulunmuyorsa kredi kartının mevcut limitinden istediğimiz tutarda nakit avans başvurusunda bulunabilir ve buradaki nakit avansımız onaylanırsa örneğin 1000 TL'lik bir kredi kartımız var limiti. Buradan 500 TL'sini nakit şekilde kullanabileceğiz arkadaşlar. Kart şifre işlemlerine baktığımız zaman da burada bize ait bütün kartların şifrelerini değiştirebiliriz. Yeni şifre oluşturabiliriz. Buradaki kurallar dahilinde arkadaşlar. Evet, kartım nerede seçeneği de burada başvurduğumuz bütün kartların mevcut durumunu görüntüleyebiliriz. Örneğin kartımız onay sürecinde, kurye teslimatında gibi yazılar karşımıza çıkacak. Buradan bütün mevcut durumunu görüntüleyebileceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olarak bizi destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bir mobil uygulama videoları kanalının sonuna daha geldik. Ben Eyüp Esen ve ekibim sizler için kaliteli ve faydalı olabilecek birçok mobil uygulama videosunu bu kanalda çekiyoruz. Siz de destek olmak için bildirim zilini açabilirsiniz. Tabii ki de bildirim zili abone olmaktan daha önemli. Şimdilik hoşça kalın.